Mi görüşüyorum? İki defa şey e, hattı aldık biz. Telefon hattı aldık. Bir hafta öncesinden falan telefon hattına bağlattık. Alttan buraya eve telefon hattı e, şey ulaşmıyor galiba. Arıyorum arıyorum aktif değil. Yani ev içerisindeki hiçbir telefonu telefondan bu yeni numara çıkmıyor, çaldırmıyor. Burada bir arıza var mı diye iki defa arıza ekibinden şey e, a, e, ekip eleman geldi. Alttan yukarıya ulaşmıyor. Ankastre e, eve dağıtmıyor herhalde. O yüzden biz bunu yapamıyoruz. Elektrikçi çağırın, elektrikçi yapsın. Biz onu aktif etmeye mecbur değiliz. Öyle bir görevimiz falan yok diyor. Böyle bir şey var mı? Bina tesisatı. Hmm. Elektrikçilere yaptı. Elektrikçi, e tamam, elektrikçi yapıyorsa o zaman sizi e, telekom olarak mutlaka bir elektrikçiniz, bu işi çözecek elektrikçiniz vesaireniz var. Ama sizin göreviniz e, Ankastreye kadar o, o nerede belirleniyor onun kanunu? Hemen şimdi A D S L bağlatacağım, mecbur ikinci bir hat çekilmesi zorunda, yani hat zaten çekildi. Hattın aktif olmak zorunda bu. Hat aktif olmadıktan sonra e, A D S L'e bağlayamayacağım. Ankastreye kadar da Ankastreden sonra şey yapmadıktan sonra bu telekomun bana hizmetin bir anlamı yok ki.